Oğlum da saygı duymadıktan sonra bana ne diyeceksin ki saygı?
Doğru söylüyorsun. Bak bak.
Evet.
Oğlu, oğluna saygı de, duymuyor. Oğlum bana saygı duymuyor.
Duymuyorsun tabii ki.
Doğru söylüyorsun değil mi?
Hakaret ediyorsun çocuğuna.
Oğlum bana saygı duymuyor.
Sen duymuyorsun.
Ya ben sana saygı duyuyorum.
Yok yok benim oğlum benim oğlum sizi benim
Sen benim annemsin. Bak annemsin.
Çok da saygılı,
oğlum sizinle
Bak beni
çok da
görüştükten sonra
dokuz ay karnında taşımışsın.
saygılı. Senin
ne oldu?
Annemsin.
oğlun çok saygılı, çok.
Bak bak annemsin.
Benim oğlum ol, benim oğlum böyle değildi Seda Hanım.
Beni dokuz ay karnında taşımışsın.
Benim oğlum
Ne yapıyor, bir
Büyütmüşsün, bu yaşa getirmişsin.
melek gibiydi, melek.
şey yaptığı yok ki çocuğun. Seni ikna etmeye çalışıyor.
Ben sana saygısızlık yapmıyorum. Ben sana diyorum ki bana saygı duy anne, bana saygı duy.
Sen saygısızsın. Sen nankörsün. Sen ba- senin
Ya ben
Aa!
beynin gitmiş, kafa yok sende, yok yok.
ben birini sevmişim, ben birini seçmişim.
Senin kafan yok.
Bak ben birini sevmişim, birini seçmişim. O kişiyle evlenmek istiyorum. Hani sen de benim annem olarak gel rıza göster, saygı gör.
O kişi o kişi değil. O kişi o kişi değil. O yanlış kararı ben iptal edeceğim. Olmayacak bu iş. Olmayacak.
Anne şuna yanlış karar deyip durma Allah
Kesinlikle olmayacak.
Sevgide yanlış karar yoktur.
aşkına, durma, durma.
Sen nereden biliyorsun? Var işte sensin.
Siz aslında siz bilmiyorsunuz sevgi ne demek.
Büyük yanlış, kocaman, kocaman bir yanlış sensin.
Anne artık şu laflarından vazgeç. Ya biraz ön yargılı konuşma, gel.
Oğlunuza bile yani tüm Türkiye'nin önünde her şey dediniz artık.
Al, güzel bir şekilde konuşsan anne, yapma böyle ya.
Ben, ben sen benim yanımda ol, sen benim başımın üstünde yerin var. Bırak o kızı, gel yanıma, başımın üstünde taşıyacağım seni.
Ya sen de biliyorsun ben onu bırakmam.
Benim sana, ben sen benim dediğimi yap, benim canım sana feda. Gel canımı al.
Sen benim dediğimi yap, benim evliliğime onay ver, rıza göster, saygı duy.
Ama bu ev bu buna değil, buna onay vermiyorum. Buna onay vermiyorum.
Ya ben başkasını da getirsem başka bir şeysine takarsın anne sen.
Yok, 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 yok. Mira olmaz.
Anne sen diyorsun ki benim istediğim biriyle evlen, ben de onunla evlenmem.
Başkası olur, Mira olmaz. Evleneceksin. Evleneceksin. Ben şu an bugüne kadar, ben bugüne kadar, ben bugüne kadar ne dedim de olmadı.
Ya ben ben evlenmem, ben Mira'yla evleneceğim anne. Sen ne yapıyorsan yap, ben Mira'yla evleneceğim. Bunu da sana söylüyorum.
Ne o dedim de olmadı.
Fırat, o,
Ne dedim?
Fatma Hanım, on dört senedir oğluna bakmamışsın.
otur annem, bir sakin ol.
Bundan sonra da şey kesiyorsun.
Ben oğluma baktım, bak, nasıl bakmadım?
Bakmamışsın, sütümü haram ederim diyorsun.
Siz mi, siz mi bu, bu yaşa kadar onu getirdiniz?
Sütümü haram ederim. Annemin de okumuş diyordu, sütümü haram ederim diyordu bana. Ne oldu? Evlendi, kırk senede beraberiz. Yapma Fatma Hanım. Yapma.
Karışmayın, siz karışmayın.
Karışmayın değil, yapmayın.
Ana ve evladın arasına kimse giremez.
İki gönül bir olunca sen kımalık seyran olur.
Siz karışmayın.
Hiçbir bir şeyimiz yoktu. Benim çocuğumun sandalyesi yatağıydı, yatağı.
Siz sanıyorsunuz ki Fırat kendi kendine öyle büyüdü, bu yaşa geldi.
Sandalyede yatıyordu benim çocuğu. O kadar fakirdik. Ne oldu? İki kişi çalışır, zengin olur, gider. Yapmayın bunu ya.
Rızam yok. Yok, yok, yok.
Sen yok anne, delirttin beni.
Fırat sen
Durun.
Delirttin daha, delirttin ya.
sakin ol.
Sen de beni delirttin. Beni delirttin.
Ya delirttin beni kadın sen, delirttin.
Yapma ya.
Daha ben ne yapayım, ne yapayım? Ne yapayım ben?
Şimdi delir, şimdi delir, şimdi pişman ol, sonra olma.
Ferhat, üzme kendini kardeşim.
Tamam mı? Şimdi ol. Ne yapıyorsan şimdi pişman ol, ileride pişman olma.
Şuraya kenara as. Oraya as, oraya. Oraya as. Ay çocuk perişan oldu.
Hiç yapışma, hiç yapışma.
Fatma Hanım, Fatma Hanım.
Kendini nasıl yalakalık yapıyor.
Ya biz ne yapacağız böyle anne, ne yapacağız ya, ne yapacağız?
Ya çocuk perişan oldu, perişan.
Nereye kadar, gözünü seveyim ya.
Ya nereye kadar gidecek anne bu yol?
Çocuk perişan oldu, ben de perişan oldum.
Nereye kadar?
Hiçbir kuvvet beni buraya getiremezdi. Oğlum için ben geldim gene.
Ya gelmeseydin anne, böyle yapacaksan gelmeseydin o zaman.
Ben sonuna kadar da, sonuna kadar da bu işin peşini bırakmayacağım.
Niye geldin? Ya sen benim ayırmaya gelmişsin.
Göreceksin sen.
Allah'ım yarabbim.
E Fatma Hanım gider bunlar.
Biz, biz de pes etmiyoruz. Biz de pes etmeyeceğiz.
Ne dedin Galina? Galina ne dedin?
Biz de pes etmeyeceğiz yani. Devam edeceğiz böyle.
Çok komiksin biliyorsun.
Ay çok komik.
Öyle gülüyorum sana ha bak.
Ne komik varmış ki?
Anne artık zorlama anne.
Bu duruma düşeceğine.
Allah aşkına.
Biz o durumu, ne durumu var ki düştük?
Ay ya. Kızını zorla bana veriyor ya.
Anne zorlama artık.
Kızını zorla diyor al. Ben istemiyorum senin kızını.
Evet, zorla alacağız.
Fırat dur konuşsunlar.
Tamam ben de istemiyorum.
Zorla değil.
Bırak dur.
Ben de istemiyorum.
Zorla almıyoruz.
Tamam Dalina Hanım. Dalina Hanım. Benim, benim rızam yoktur. Seda Hanım hadi yapsın da görelim. Yapsın da görelim.
E dışarıda evlenirler, günah değil mi çocuk?
Yani dışarıda evlenirler.
Dışarıda ben dışarıda. Ben zaten dışarıda hiç bırakmayacağım.
Her şey hazır. Gelinlik hazır, yüzükleri hazır.
Anne giderim ne yaparım biliyor musun anne? Yüzüğüm var zaten, giderim.
Evde bakacağız.
Giderim yüzüğümü alırım, takarım anne, sonra da giderim nikah dairesine nikah.
Sen böyle bir, sen yakında ne her pisliği yapacaksın.
Ben nikaha basarım Mira'ya dedi.
Sen başka ne yapıyor bana?
Ben eğer sen benim mutluluğumu istersen sen buraya gelirdin anne. Gelirdin burada mutluluğumu da görürdün ama sen istemiyorsun.
Senin gibi evlat olmaz olsun.
Sen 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 kendi bildikler bana da kend, bana da her bana da diğer kardeşlerime yaptığın gibi yap, yapmak istiyorsun.
Olmaz olsun. Olmaz olsun. Diğer kardeşlerini, diğer kardeşlerin niye benden memnun da sen memnun değilsin lan?
Dün de söyledim bunu. Diyorsun ki şunla evlen, şunla evlenme. Ben de senin dediğini yapmayacağım anne.
Lan sen, senin beynin gitmiş lan, sen ne kadar hayvan bir insansın ya.
Ben beni delirten sensin ama sen.
Ya o, o yılan var ya, yanındaki yılan seni yaratık haline koymuş.
Sen beni delirttin sen sen.
Sen yaratık olmuşsun.
Sen beni, sen benim içimdeki canavarı çıkardın.
Vallahi o kız seni canavarlaştırdı.
Kimse beni canav- canavarlaştırmamış. Sen beni canavarlaştırdın.
Sen böyle değildin. Sen böyle değildin. Altı aydır sen çok değiştin ya. Sen öyle bir değiştin. Gittikçe de değişiyorsun. Ben senin önüne geçiyorum, geçemiyorum.
Hayat değişiyor anne, hayat değişiyor.
Hayat değiştiyse sen de mi değişeceksin?
Ben seviyorum, ben seviyorum.
Millet gitse, millet gitse kerhaneye sen de mi gideceksin?
Ben sevdiğim için de her şeyi yaparım.
Kim? Sen de mi yapacaksın?
Anne, bak sen sen severek evlenmedin.
Sen bu değilsin. Bizim bir örf adetimiz var.
Sen aşık olup evlenmedin. Ben sevdiğim, aşık olduğum kadınla evlenmek istiyorum anne.
Sen o kıza da gönül, gönül verdin. Sen o kıza da gönül verdin.
Anne ben sana senin bana bulduklarınla evlenmek istemiyorum.
Yazık günah değil mi? Yazık günah değil mi?
Bunu sana daha kaç kere söyleyeyim anne.
Ha? Sen öyle yaptın, ben kimsenin yüzüne bakamıyorum artık, bakamıyorum.
Ben söylemekten yoruldum sen. Ya biz ne yapacağız gerçekten, ne yapacağız biz böyle? Nereye kadar gidecek? Bana bunu söyle. Nereye kadar gidecek? Senin kaf...
Bak ben pes etmeyeceğim, sen pes edeceksin.
Sen neye geldin şimdi? Tamam madem sen böyle yapacaksan niye geldin o zaman?
Sen artık yeter anne gel senin dediğimi benim dediğimi yapmayana kadar ben durmayacağım.
Tamam sen niye geldin? Sana bunu soruyorum. Sen niye geldin anne?
E sana diyorum ayırmaya geldim.
Tamam niye geldin? Niye? Niye? Bana onu söyle.
Ayırmaya geldim, ayırmaya. Duydun mu?
Sen beni ayırmaya niye... Ya Allah aşkına ayır, ayırmaya geldim diyor yine ya.
Ayıracağım. Benim dediğim kişiyle evleneceksin.
Diyor ki benim oğlum ben
Ya beni ayıracaksan o zaman niye geldin anne? Niye?
alıp götüreceğim
Ben oradayım.
Gelmeseydin.
Ben oradayım.
diyor Fırat.
Bak ben...
Otursaydın oturduğun yerde niye geldin o zaman?
Dinle dinle, dinlemeyi bil önce.
Ya ben seni dinliyorum, sen beni dinliyor musun?
Ben dinliyorum seni. Ben senin için buradayım. Ben niye buradayım?
Sen benim için ne buradasın anne? Sen beni ayırmaya gelmişsin buraya.
Ayıracağım inşallah. Göreceksin.
Sakin ol.
Hemen yapış.
Be, eğer benim benim de
Hemen
Fırat sakin ol.
adım
yapış.
Fırat.
Fırat'sa ben de ayrılmam anne.
Fırat sakin ol.
Gel buraya bir sakin.
Sakin Fırat.
Sakin ol.
Görmüyor musun ya Mira yaptıklarını, görmüyor musun?
Başım ağrıdı Fırat.
Sakin.
Bağırmaktan
Sakin ol Fırat.
Neye gelmiş o zaman? Niye geldin?
bağırmaktan hiçbir şey yok ki bugün.
Gelmeseydin, gelmeseydin. Beni
Geldim,
Bağırma lütfen
ayırmaya gelmiş ya.
ayıracağım da.
Fırat.
Sen bu sefer beni kovsan da gitmeyeceğim. Gitmeyeceğim.
Ben de sana söylediklerimi yapacağım anne.
Fırat bağırma lütfen.
Ben de yapmazsam benim de adım Fırat değil.
Fırat.
E sen de yaparsan benim anam da, adım da Fatma değil.
Eğer beni seviyorsan bağırmayacaksın Fırat.
Sen de yaparsan ben de senin anan değilim.
Bağırma Fırat lütfen.
Görürsün.
Sana anne sen sen rıza göstersen de göstermesen de ben evleneceğim.
Sen güzel konuş çocuğum. Fırat sen güzel konuş anne.
Yapmayacaksın.
En son gideceğim buradan az önce dediğim gibi yapacağım onu anne.
Eğer sen yaparsan, sen yap, sen, seni buraya gömeceğim bak.
Giderim nikahda basarım.
Yemin ediyorum seni buraya gömeceğim. Yine iznini vermeyeceğim, yine rızam olmayacak, yine olmayacak. Yine bırakmayacağım. Göreceksin sen.
Anne artık artık anne bu şu laflardan vazgeç anne.
Buralara basın. Buralara basın. Buralara basın.
Fırat sakin ol
Anne biz nereye kadar
Vazgeçeyim.
Fırat.
gideceğiz anne, nereye?
O zaman gel, gel adam akıllı ol, insan gibi bir insan bul kendine. Kendine göre bul, tamam mı?
Anne ben
Kendi örf ve adetinde olan,
Fatma Hanım biraz sakin
ben ben
kendi sünneti.
ol. Biraz sakin.
Mira'yı seviyorum. Ben Mira'ya aşığım anne. Ben başkasını istemiyorum.
Hey ya Rabbim sen bana sabır ver.
Ben istemiyorum başkasını.
Ya Rabbi, ya Rabbim, ya Rabbim.
Ben Mira'yı seviyorum.
Sakin ol, sakin.
Ben Mira'sız yapamam.
Öyle güzel yapacaksın.
Ben başkasıyla da olamam yani.
Öyle güzel yapacaksın. Yapacaksın. Bırakmıyorlar Seda Hanım, delirtiyorlar beni.
Olacaksam Mira'yla olurum anne, başkasıyla değil.
Delirtiyorlar. Ben diyorum sakin olacağım. Bakıyorum orada Dalina giriyor araya. Mira giriyor araya. Dalina yok, ben karar vermişim.
Ya sen sen bırakmıyorsun ki konuşsunlar.
Sen benim damadım. La sen kimsin benim damadım damadım diyorsun.
Sen konuşma fırsatı vermiyorsun. Sen normal alt yani böyle tartışmadan, gürültü yapmadan sen duramıyorsun anne. Ya bir iki dakika biraz zaman geçir.
Fatma Hanım eğer sakin olmaz.
Mira'yla biraz vakit geçir ya.
Fırat gel şuraya otur bir dakika. Fırat gel. Eğer sakin olmazsan yayından seni almak zorunda kalacağım. Ağzından bazı şeyler kaçıyor. Ee, rica ediyorum biraz daha sakin.
Ala, almayacaksınız beni yayından. Ben buradan gitmeyeceğim.
Lütfen ağzından kaçanlara da dikkat et.
Ben gitmeyeceğim. Dikkat edeceğim. Ama delirtmesinler beni onlar da. Onlar da benim damarıma basmasınlar.
Sen yapıyorsun, sen yapıyorsun.
Yok Seda Hanım, o kim bana diyor ben, ben karar verdim oğlum, oğlunu alacağım, evlendireceğim. O kimdir evlendiriyor benim oğlumu ya? O kimdir?
O oğlun karar
Çöpsüz sap.
Bak anne ben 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 bırakmayacağım anne bu eli.
verdi, oğlun. Benim annem karar vermedi. Benim annem sadece
Bu, bu eli ben bırakmayacağım anne.
Onlar karar vermişler, ben de destek oluyorum.
bizi destekliyor.
Sen anan
Bak sana inat, sana
Ben karar
diyor anan.
inat bırakmayacağım ben.
vermedim, onlar karar vermişler.
O elleri koparacağım onları birbirinden.
Ben senin inadına da evleneceğim anne.
Utanmaz.
Senin istediğin olmayacak. İstediğini yapamayacaksın bana.
Utanmaz. Yapacağım, göreceksin. Yapacağım, Seda Hanım'a da düğün videonu göndereceğim ona.
Bir aya da izlersin
Olmayacak.
Anne sen
ha öyle.
Olmayacak.
Göreceksin sen.
sen sen kendi sen kendi bildiklerini kendine sakla anne.
Ben ben çok iyi biliyorum. Ben biliyorum. Sen, senden daha iyi biliyorum. Ben bilmeseydim sen böyle zaten bu yaşa gelmezdin. Sen bu yaşa kadar ne kadar hiçbir kötü yola sarpmadın.
Seni kukla mı zanıyor?
Bu
Hiç niye ben
Ne
şimdi kötü mü
seni büyüttüm?
yaptın sen bana?
yol?
E gene
Ama bu kız senin
Sen bana ne yaptın?
sakladı çocuk.
Ya bu şimdi niye kötü
hayatına girdi.
Ay
Bu
yol oluyor ki?
gene yok çocukta bir şey.
kız senin hayatına girdi. Sen bittin.
Ay bu çocuk ne yapıyor anlamadım ki.
Senin aklın, beynin hiçbir şey kalmadı.
Bak evladına zarar veriyorsun, yapma.
Benim oğlum o kızla evlenirse zarar olacak.
Çocuğu eziyorsun, yapma.
Ya sen sen nasıl bir annesin ya? Ya insan insan evladının mutluluğunu istemez mi ya?
Sen yine güzel konuş.
Bir anne istemez mi ya?
Ben senin evla senin mutluluğun için savaşıyorum.
Ya soruyorum Seda abla sana.
Güzel konuş.
Senin oğlun mutlu olsa sen istemez misin abla?
Herkes evladının iyi olmasını ister.
İstemez misin?
E bak Şadıman gene orada morali bozuldu kadının.
Kim, hangi anne evladının kötülüğünü ister? Hangi evlat anne ister? So söylüyorum işte, soruyorum. Hepinize soruyorum.
Ama, ama bunu bir yoluyla anlat. Bunu güzel anlat.
Anlatıyorum.
Çocuğu ezme.
Seda Hanım, siz beni bu hale getirdiniz siz. Ben size ilk günde dedim.
Sen kendini getirdin bu hale.
Ya ben anne sana söyledim, ona söyleme bir şey.
Örf ve adet.
Onun bir suçu yok.
Örf ve adet, karakter.
Bir şey söyleyeceksen bana söyle.
Ha sen gittin, ha sen gittin.
Karışmadım bile.
Nefretini bana söyle ana.
Bak bak.
Nefret içindekini bana kus.
Fro, Fırat.
Fırat.
Bana kus, bana söyle.
Sana söylüyorum, sus
Fırat.
Seda abla bir şey söyleme.
dinle. Sen ha gittin, Miray'la evlendin.
O bize yardım etmekten başka, yanımızda durmaktan başka
Bak bak, bak dinlemiyor,
Tamam bir otur.
ne yaptı?
dinlemiyorsun.
Fırat bir otur, sesim kısıldı.
Senin bana yapmadığını yaptı anne.
Bir otur, sesim kısıldı. Fatma Hanım bir karışma Fırat. Ben bir şeyi bir hale getirmedim.
İki dakika ne olur.
Bu çocuklar buraya geldiler. Biz evlenmek istiyoruz. Mira dedi ki benim annemin rızası var. Ee, Seda abla aracı ol.
Eyvallah, tamam.
Fırat da dedi ki abla aracı ol.
Doğru. Tamam.
Annemin rıza göstermesini sağla. Burada da bizi düğünümüzü yap. Bize yardımcı ol dedi.
Tamam.
Bu hale getiren ben değilim.
Bir dakika, araya, ben cevap vereceğim burada.
Yani bu... Bak karıştırıyorsun. Burası izdivaç.
Ben buraya, burada cevap vereceğim.
Bir dakika Fatma Hanım. Dinlemezsen olmaz. Dinleyeceksin. Burası izdivaç programı değil. Bu çocuklar zaten beraberler. Evlilik kararı almışlar. Şu kafanızdaki algıyı bir değiştirin. Sadece rıza istiyorlar. Ben de dedim ki annen rıza göstermezse olmaz. Bir şekilde yolunu bulalım. Sağ ol bak geliyorsun ama burada herkese hakaret ediyorsun. Olmaz ki.
Cevap vereceğim size. Bu dediklerinin hepsi doğru.
Ver.
Ben de size dedim, örf ve adetleri bana uymuyor. Benim karakterimde, benim bizim kültürümüzü taşıyamaz. Bu kız bana göre değil, ben bu kızı istemiyorum, benim rızam yok.
Tamam çocuk da sana demek istiyor ki anne bir dinle bir anla seveceksin diyor.
Ben sevmiyorum, sevmiyorum, sevemiyorum. Gün geçtikçe daha çok nefret ediyorum.
Kadını azarlıyorsun, o da bir anne yani, o da anne.
E azar, azarlamayayım da ne yapayım, ne yapayım?
Kızın annesini azarlıyorsun.
Bana diyor ki ben, ben damadım, benim, ben onları evlendireceğim. Sen niye evlendiriyorsun? Sen kimsin? Sen onları evlendireceksin.
Çünkü annem bizim sevgimize inanıyor ve bize güveniyor.
Sen kimsin?
Ama siz maalesef oğlunuza güvenmiyorsunuz ve onun sevgine inanmıyorsunuz.
Ben sana güvenmiyorum. Ben sana hiç güvenmiyorum. Ben güven, ben senin sevgine inanmıyorum. Sen aha sen anne ha şimdi biraz başım ağrıyor dese sen Fırat'ı bırakıp gidersin onun yanına. Evli, evlilik bu değil. Fedakarlık lazım.
Onun annesi
Fedakarlık
Ne
senin, senin
yapacaksın.
fedakarlık yap yapıyor zaten kızım?
gibi yapmıyor ki. O, onun annesi senin gibi yapmıyor ki anne.
Evleniyor.
Bizi anlamak
Senin de annen zaten her şeyi
Yapmıyor.
çalışıyor.
her şeyi annen yapıyor. Sen anneni o kadar karaladın, kötüledin orada.
O, onun annesi senin gibi mi yapıyor anne? Senin gibi karşı mı çıkıyor?
Yok da daha ne yapsın, ne yapsın?
Aramız, aramızda duvar mı oluyor?
Bulmuş senin gibi birini, bulmuş senin gibi saf birini, bulmuş senin gibi saf birini.
Annesi aramızda duvar mı oluyor? Sana söylüyorum. Aramızda duvar olan kim sensin?
Bulmuş.
Sen benim benimle Mira arasında duvar gibi durmuyor musun? Beni ayırmaya çalışmıyor musun?
Senden iyisini mi bulacak?
Ayırmaya çalışmıyor musun anne? Sana soruyorum.
Evet.
Yapıyorsun bunu.
İyi yapıyorum, çok iyi yapıyorum.
E tamam şimdi, şimdi niye öyle diyorsun peki? Niye öyle konuşuyorsun?
Ben, ben benim kültürüme, benim örf ve adetime uyan birini bul bana.
Ya
Hayatıma bir son vermek istersen hançere gerek yok.
Neden ben anlatayım?
Gözlerin var ya, eğer ki kalbimde vurmak istersen kurşuna gerek yok. Sözlerin var ya, kurşuna gerek yok. Sözlerin var ya, taş olsam erirdim avuçlarımda, dağ olsam çökerdim bakışlarımda. Sevgilim suçluysan bu aşk yolunda zindana gerek yok, hasretin var ya. Zindana gerek yok, hasretin var ya. Taş olsam erirdim avuçlarımda, dağ olsam çökerdim bakışlarımda. Sevgilim suçluysan bu aşk yolunda zindana gerek yok, hasretin var ya. Zindana gerek yok, hasretin var ya.
Vallahi
Sen bana yaşattığını, sen bana yaşattığını evladın da sana yaşatsın.
sen, sen ağladın mı orada? Ne oldu? Hayret.
Sen bu bana yaşattıklarını evladın da sana yaşatmadan ölme.
ben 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 var ya benim benim bir çocuğum olsa ben annemin bana yaptığı gibi ben çocuğuma yapmam.
Sen bak bunu unutma, bunu unutma.
Ben çocuğum kimi seviyorsa desteklerim onu.
Sen annenin kalbini, gönlünü, duasını almadan senin yolun açılmayacak.
Senin gibi yapmam ama. Senin gibi şunla evlen, bununla evlen demem ama.
Senin yolun açılmayacak, senin önün görün. Anne duasını al, anne duası.
Tamam. Duydun değil mi?
Miray'la Miray'la benim çocuğum olursa, Mira biz böyle yapmayalım olur mu? Biz annemin yaptığı gibi biz yapmayalım.
İnşallah sana o, o günler, sen o günleri Miray'la görmeyeceksin.
Kimi seçiyorsa, kimi seviyorsa biz arkasında duralım.
Sen o Miray'la görmeyeceksin o günleri. Sen beni veremedin. Ben ben tansiyon hastasıyım iki haftadır.
Bir dakika sakin ol. Efendim Şadıman.
Benim tansiyonum çıkıp duruyor ya.
Seda Hanım bir şey söyleyeceğim. Bir anne.
Anne sen ne yapıyorsan kendine yapıyorsun.
Fırat bir dur.
Sen
Kendi kendine
Fırat bir dakika Fırat.
sebebimsin, sen benim
yapıyorsun ama.
Bir dakika.
sebebimsin, benim sebebim.
Kendi kendine yapıyorsun.
Sebebi sensin, senin yüzünden oluyor.
Allah aşkına.
Fatma Hanım.
Evet Şadıman söyle. Söyle Şadıman.
Fatma Hanımcığım bir şey söyleyeceğim. Ben bir annenin bu kadar katı olacağını düşünemiyorum. Ben biraz bir, birkaç gün önce bir şeyler anlatmıştım. Lütfen Allah aşkına biraz merhametli ol.
Ben merhametliyim.
Evla Bak evladın bu senin.
Siz ki, kimin neler yaşadığını bilmezsiniz.
Beddualar ediyor. Fatma Hanım dinle dinle.
Biz bu değiliz işte.
Beddualar ediyorsun. Ya nasıl bir evladına bunu söylüyorsun sen? Nasıl söylüyorsun? Aslan gibi delikanlıya nasıl bunu söylüyorsun? Bilmem ne diyorsun ya. Nasıl yapıyorsun bunu?
O beni zaten öldürdü, öldürdü. O zaten beni öldürdü, beni bu duruma soktu.
Yahu sevmiş.
Beni rezil etti millete karşı.
Ne var sevmiş, sevmiş.
Ben, ben artık kimsenin yüzüne bakamıyorum.
Bak Fatma Hanım biraz vicdan, vicdan.
Benim vicdanım var.
Biraz merhamet.
Benim merhametim de var. Siz, siz ne biliyorsunuz ya, ne biliyorsunuz?
Allah aşkına yapma böyle, beni çıldırttın ya.
Siz ne biliyorsunuz?
Nasıl, ne, ne biçim annesin sen böyle?
Ateş düştüğü yeri yakar.
Ya senin anneliğini ben yargılar, yargılayacağım. Senin böyle anne olamaz.
Yargılayamazsın ya. Ne hakla? Ne hakla benim anneliğimi yargılıyorsunuz?
Bak böyle bir annelik olamaz, olamaz.
Hiç kimse yargılayamaz. Hiç kimse giremez benim oğlumun adına.
Yahu sen buna nasıl buna?
Ne diyorsunuz ya? Ne diyorsunuz?
Nasıl öl diyorsun?
Şadman abla gel gel.
Gömdüm
Ben
Neyse o, o
seni
derim
boş ver.
diyorsun.
derim, size ne? Evlat benim evladımdır.
Öyle konuşmayın.
İster gömerim, ister yaşatırım.
Ya bu evlat seninse, bu evlat seninse biraz insaflı ol, insaflı.
Sizi hiç ilgilendirmiyor.
Bak benim tansiyonlarım çıktı, şeker hastasıyım ben. Ben bu acıyı yedim. Allah sana göstermesin.
Şadman abla gel.
Allah korusun.
Anne.
Nedir bu ya?
Anne artık.
Allah göstermesin.
Benim oğlum eğer o kızla evlenirse ben onun ölümünü göreyim, benim için daha iyidir ya.
Şadman abla gel gel. Şadman abla gel.
Onlar evlenecek, evlenecek.
Bana daha iyidir.
Gel ben annem odama.
Nedir ya?
Yeter ya.
Öf.
Herkes oradan karışıyor. Sanki oğul benim oğlum değil de onların oğludur.
Ben annem odama.
Kendini şimdiden satmışsın.
Ya senin oğlun, senin oğlun.
Sen daha neler yapmayacaksın.
Ya senin oğlun biliyoruz, senin oğlun. Kimse senin oğlunu almadı.
Benim oğlumsa siz karışmayacaksınız o zaman.
Almadı. Gene senin evladın.
Ama ama o sizin oğlunuz, o sizin
Orada niye siz karar veriyorsunuz benim oğlumun adına?
E ben sana
Niye?
oyuncağınız değil.
artık daha bir şey söylemeyeceğim. Allah sana insaf versin.
Benim insafım da, merhametim de var. Benim evladımdır o, benim evladım.
E merhametin varsa o zaman niye bunları yapıyorsun anne sen?
Fırat.
Yok, merhametin varsa niye yapıyorsun o zaman?
Sen de, senin de merhametin yok. Lan sen, lan ulan sen, sende bir, bir damla vicdan kalmamış.
Nasıl benim benim merhametim var, benim vicdanım da var.
Sen o kızı bulduğundan beri senin merhametin gitti, kişiliğin gitti.
Her şeyin gitti senin. Hiçbir şey yok. Eskisi gibi değilsin sen.
Anne.
Hiçbir şeyin eskisi gibi değil.
Ben anne bak ben ben seviyorum Mire'yi. Ben bir, birbirimizi seviyoruz anne.
Ya ne sevgisi, ne sevgisi? Ne sevgisi?
Ya ben seviyorum anne, sen sevmiyorsun.
Ya o sevgi değil.
Sen evlenmiyorsun ki ben evleniyorum.
Gözünü aç. Gözünü aç. O sevgi değil.
Sana sana diyorum ki onay ver, rıza göster anne. Bu kadar zor mu ya?
Onay vermiyorum. Vermiyorum. Vermiyorum.
E sen ne yapacağız biz böyle? Nereye kadar gidecek bu?
Ayrılacaksın.
Ayrılmayacağım anne ben. He ayrılayım, sen de ondan sonra bana istediğini yap, öyle mi?
Ayrılacaksın. Öyle bir güzel ayrılacaksın.
Bununla evlen de onunla mı evleneyim?
Ayrılacaksın. Ben eğer dediğimi yapmasam herkes yüzüme tükürsün.
Sen bunu mu istiyorsun? Tam sen bunu mu istiyorsun?
Görürsün. Yapacağım. Ben dediğimi yapacağım.
Ben de senin istediğini yapmam ama.
Yapacaksın. Yapacaksın.
Fırat, Fırat dur. Fatma Hanım dikkatli konuş. Şu Galina Hanım buraya geldi, bir kelime konuşamadı kadıncağız.
Konuşmasın. Ne hakkı var konuşmaya?
Fatma Hanım'ın sesini bir alın, Galina bir konuşsun.
Ya bir dinle dinle, iki dakika dinle, iki dakika ya.
Fırat dur, Fırat dur. Fatma Hanım'ın sesini kısın. Galina sen bir konuş.
Ne konuşayım artık? Her şey söyledik burada. Biz istiyoruz Fırat'ı. O benim oğlum olsun artık. Evlendirelim onları. Fatma Hanım ne diyeyim daha? Aynısı. Biz aynı söylüyoruz, istiyoruz. Ne diyeyim daha? Rıza versin çocukları. Evlensinler.
Vermeyeceğim diyor.
Ben, ne olacak o zaman?
Ve burada da herkes görüyor ki Seda Hanım. Sadece nasıl Fatma Hanım diyor, biz onu, onun beyni yıkanmışız, ne yapmışız. Herkes burada da görüyor yani biz çekmiyoruz kendi tarafımıza. Fırat kendi beni seviyor.
O diyor ki e, oturma izni için oğlumu kullanıyor diyor.
Ne alakası var Seda abla ya?
Ne alaka var ya?
Ne alakası var?
Benim oturma iznim var.
Seda abla annesinin de
Hiç ihtiyacım yok oturma
Ne
onun da oturma izni var
iznine.
alaka var ya?
zaten. Hani bunun bunun oturma izniyle ne alakası var?
Bak konuşuyor. Sesin yok yayında, sesin yok.
Aa yine konuşuyor.
Sesin ne yapalım biz konuşamıyoruz. Sen bizi konuşturmuyorsun diye. Sesin yok, kendini paralama Fatma Hanım. Bir Galina konuşsun.
İşte ne diyeyim, aynı bizim konu aynı. Çocuklar evlensinler. Rıza istemiyorsa ne yapacağız bilmiyorum. Buraya geldik, buraya kadar her gün geliyoruz programda.
Benim oğlum benim oğluma göz koymuş ha. Ya böyle bir şey var mı ya? Allah aşkına ya. Kim kimin evladını alabilir? Kim kimin evladını annelik yapar?
Bak sen var ya bir